Yok. Üstünde. Çok büyük, çok büyük. Dengeli. Yapışmış yere valla Lato, bu çok zor. Bu çok zor. Yekeni taşın üstüne çık oradan.
Acele etme. <laughs> Çırpmayı getireyim mi?
Ya sen, ha?
Çırpmayı getireyim mi?
Çırpma ayağına gelsin. Latif, kalkmıyor, yerinden kalkmıyor balık ha.
O sabahtan zıplayandır bence.
Vallahi balık yerinden kalkmıyor. O böyle yukarı versin. Yorulsun. Hadi canım.
İşte orada balık. Gördüm balığı. Ta karşıdadır.
Üf, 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 üf.
Oy ana. Çıktı yukarı. Hala çıktı.
Balık taşlara vuruyor pek.
Yo yo, balık yukarı çıktı bak, üste çıktı.
Ha?
Üste çıkmış balık.
Suyun üstünde mi?
He.
Aha, bir tik attı valla.
Çok asılma.
Asılmıyorum, asılmıyorum. Dengede tutmam gerekiyor balığı.
Evet.
Budur.
Herhalde odur ola. O senin ipindir işte. Sanki bir yere takılmış. Sanki taşa takılmış. Arayayım gelsinler.
Sen Aytac'ı ara gelsin, kancayı hazırlasın.
Kancayı ben hazırlarım. Sıkıntı değil. Sen balığı getir ya.
Balık yapıştı oraya oğlum.
Orada bir şey var.
Nasıl açıyor, hala nasıl açıyor?
Orada sanki taşın altına girmiş. Bu yukarı gidiyor. Yukarı gidiyor.
Bak, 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 bak.
Görüyorum, görüyorum.
Hadi bebeğim.
Bu tarafa atsan balığı tamamdır.
Hadi bebeğim.
Gidem ipi hazırlayayım.
Hadi. Su da geri çekiliyor, odur. Gidiyor yukarı. Ta neredeydi, nereye gitti ya? Orada taş var ha. Uy. Vay, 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 vay.
Üf, üf, üf.
Sıkma kalamayı, sıkma. Sıkma, bırak gitsin.
Oğlum ip kalmadı.
Ya ip var, var. Bırak gitsin, yorulsun. Sıkma kalamayı.
Mecbur sıkacağım.
Ya bırak gitsin ya.
Balık çok güçlü.
Ya bir güçlü olsun, bırak gitsin ya.
Baksana en son etmişim nasıl basıyor ya.
Ya bırak gitsin diyorum sana. Gevşet şu kalamayı ya.
Hadi. Sık, sık, sık.
Oho, karşıyı dalga etti Kur'an Kerim.
Üf, üf, üf. Bak, bak, bak.
Suyu yarar gider ha. Sıkma kalamayı.
Ya oğlum ip bitti, ip.
Ya ip bitme.
Var mı? Üf, üf, üf. Üf. Bak, bak, ip bitti. Tam sıkacağım.
Ya sık ya, gelir ya gider, yapacak bir şey.
Tam sıktım, ip bitti.
Tut kalamayı, tut.
İp bitti.
Kalamayı tut.
Beni götürür Latif de. Aa, valla kopardı.
Ya belliydi kopacağı.